Evet, 33 yıla yaklaşan tarihiyle Kuzey'in incisi. Türkiye tarafından çok bilinmeyen ama bence zaman geçtikçe daha da çok değeri artacak ve 500'e yakın burada yaşayan Türküyle, üniversite sistemiyle Estonya gerçekten sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Hadi gelin bir günüme benim ortak olun. Otelden çıktım, buralara nasıl geldim sizlere bir anlatayım bakalım. Uçak kazasıyla ölmeyi isterdim. Tertemiz. Bir iki dakika heyecan, kurtulacağız ümidi. Sonra bir anda puf, bitti. <laughs> Hem öteki tarafta 200 kişi birlikte grup oluyorsunuz. Tatlı olur yani. Herkese selamlar. İkinci Estonya günümüzden şöyle güzel bir otel lobisi. Arkadaşlar ben şu anda 3. kattayım. Ve asansör direktman dışarıya doğru bakan çok güzel bir tasarımı olmuş. Şimdi Türkiye'de niye bu tarz binaları görmüyoruz? Baksanıza şuradaki boşluğa, deliler gibi bir boşluk var. Çünkü bizler yeri çok kıymetli olduğu için maalesef bu tarz böyle güzel meselelere yer ayıramıyoruz. Ben öyle düşünüyorum. Çok değişik de bir şey göstereyim. Bakın şu anda City Box dediği bunlar dijital kiosk. Buraya check-in numaranızı giriyorsunuz. Enter'a bastığınız zaman buradan kartınızı alıyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Kartınızı alıyorsunuz. Asansörle birlikte çıkıyor. Şimdi ben nereye gideceğim? Geçen yazın geldiğimde baksanıza tişörtlerle geziyorum. İşte merkezde böyle <laughs> çok keyifli bir günüm varmış. Şimdi dışarıda kar yağıyor. Ben daha önce geldiğim bir restorana gideceğim. Çünkü restoran zamanında yıkılıyordu arkadaşlar. Hava bugün dünden birazcık daha yumuşak. Herhalde kar yumuşatmış. Hani ikinciye geldiğimden mi yoksa şeyin küçük olmasından mı, şehrin küçük olmasından mı bilmiyorum. Neredeyse elimle koymuş gibi buluyorum. Normalde yolları düzgündür bizim Estonya'nın da. Bizim Estonya oldu yalnız ha. <laughs> Çok çabuk şey yaparım. Anında bağlılık oluştururum. Bakın normalde yol böyle gidiyor. Buradan böyle döneceksin. Bir de buradan böyle döneceksin. Buna da user experience diyorlar. Yani normalde kısa shortcut'ı hayat, toplum shortcut'ı bulur dostlar.
Second Winter of the War, ikinci kışı. Burasını hatırlıyorum, yazın yine protestolar vardı, çok kalabalıktı. Polis kontrol altına almıştı. Burası Rus konsolosluğu. Estonya ile Rusya arasında sınırları var arkadaşlar. Ve burası Sovyet Rusya zamanında aslında bir bakıma zorlayarak Estonya zamanının Estonya'sına zorla birliğin içerisine dahil edilmiş. Aslında kendileri onun içerisinde bir Finlandiya, İsveç, Norveç gibi olmak istemeyen bir ülke ama hem Polonya'nın üstünde oluşu hem yani o Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği içerisinde bir bakıma komünizm yapısındaki işte Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne zorla getirilmiş bir ülke ve en büyük tehdidi de burası, bir Rusya tehdidi var. Şimdi benim aslında gideceğim restoran burada, yerini biliyorum da şuraya girmek istedim sizlerle birlikte. Çok güzel çam ağacı getirmişler. Vay vay vay. Burası belediye zamanında ben oturaklar falan vardı. Bak hepsi gitmiş oturakların. Şimdi ağaçlar falan gelmiş. Çok büyük bir ağaç var. Kışın Estonya'ya gelinir mi? Cevap evet. Kapak fotoğrafımızı da çektik. Benim yalnız ellerim hem kamera tut hem şey yap. Geldik işte dostlar, çok hızlı bir şekilde gelmiş olduk. Sen deli misin evladım, yazın gelmişsin tişörtle. Tamam işte kışın da görüyoruz. Sonbaharda geliriz, baharda geliriz. Estonya'mın her mevsimi güzel be arkadaşlar. <laughs> Fahri konsolosluk bekleyen. <laughs> Fahri. Tamam, ben şu Tourist Information'la bir gidelim. Reklam olsun diye demiyorum ama İlker abim bana sağ olsun bunları kendisini alırken bana da almış. Resmen ayakkabılar. Yani buraya gelirken bir ayakkabı alayım, ayakkabım yok desem bu ayakkabıyı alsam aklıma gelmezdi. Şu anda var ya ellerimden, üstümden, vücudumdan hepsinden daha iyi bir konumda olan kim varsa kar çoraplarını giydiğim ayaklarım var.
Yani o benim otelde işte klima yok. Daha nasıl pay biçebilirsiniz burada? Kaldığım otelde klima yok. Fan var. Hani çok da güzel bir yerde kalıyorum. Çünkü klimaya ihtiyaç yok. Yazın serin, tatlı. Klima açmış gibi. Retas Kavu 16 restoran. Gidelim bakalım kışı nasılmış. Ay ay, güzel bir yemek yiyelim ya. Çok acıktık. Oh, bakın yine burası hava koridoru için bir yer. Oo, tahtadan. Hello. Yazın rezervasyon yaptırmadan gelememiştim. Çok rica minnet. Şimdi yine aynı şekilde işte güzel bir restoran olunca, aa, bu sefer şu harikasın ya. Perfect table for me. Abi masam çok güzel ya. Şunun tatlılığına baksanıza. Buradayız. Atmosfer de şahane bir şeyin içerisinde. Şöyle camın kenarlarında. Ben buraya bunu koyarım abi. Sandalyemi çekerim ve karşınıza geçerim. Güzel gurmecilik yapacağız şimdi size. Kanalı değiştiriyorum. Elektrikli mobilite, yemek ve yaşam rehberi. Aynı zamanda finansal danışmanlıklar <laughs> ve çeşitli hobiler. Halı kilim pazarlama AŞ. Gelelim mi? Menüye bakalım mı? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar dur dur, yemek daha gelmedi. Bu benim çektiğim yazınki videom. Bu çorbadan söylemiştim. Jerusalem Artichoke Cream with King Trumpet Mushroom. Tamam mı? Bu çorba gerçekten damak çatlatan bir lezzeti vardı. Ben bundan yiyeyim diyorum. Bir de braised chicken fillet. Yani tavuk yemiyorum normalde ama böyle yerlerde yenilebilir. Ya da ıspanak orzotto. Onu da yiyebilirim. Like this one. And the second thing is what I order. This is
This is a Flanders fillet, so it's white fish.
Flanders fillet.
Yeah, this one right here.
Yeah. So I tried this one. I don't want to try these. Braised chicken fillet, spinach orzotto or oven baked pumpkin. Which one do you prefer?
I would prefer the risotto. It's nice and creamy, so very good.
Okay. One orzotto. Lamb soup, I would like to try. Hopefully there will be no animal smell inside.
Yeah. No, no, shouldn't be. <laughs> Okay, soup, risotto. Any drinks for you?
<laughs> No. No.
Just water if it's okay.
Water?
Yeah, I can bring tap water for free.
Ah, nice.
Yeah.
Tap water will be nice.
All right.
<laughs> Thank you.
Yeah. Okay. Thank you very much.
Very nice. Bizim içtiğimiz çorba bitmiş arkadaşlar. Şimdi onu lamb soup'la değiştirdik diyor. Ben dedim ki kokarsa diye korkuyorum. Dedim ben içtim, kokmuyor dedi. Kokmadığı için de ben de sipariş verdim. Bir de çocuk garibanlığımızı anladı.
Dedi ki su içer misin? Tap water, yani musluk suyu. Zaten ben musluk suyu içiyorum. İstanbul'da bile musluk suyu içen birisiyim. 10 yıldır. Herhangi bir sağlık problemim vesairem yok. Şimdi buradan Ekrem Başkan'ı mı övüyorsun? Hayır, Ekrem Başkan'dan önce de içiyordum. Yani öyle söyleyeyim yani Ekrem İmamoğlu. 5 senedir falan başkan. Musluk suyunun daha sağlıklı olduğunu, eğer doğru bir kaynaktan geliyorsa, şimdi beni de taşlamayın boşu boşuna. Doğru bir kaynaktan geliyorsa, bir depoya girmiyorsa ya da temiz bir depoya giriyorsa içebilirsiniz. Zaten Estonya'da otelde falan su yok. Hani illa çok isterseniz alabilirsiniz suyunuzu. Tap water getireyim mi sana, free dedi. Anladı, aramızda anlaştık. Okey dedim. Bir de bütün tatlılığımı konuşturdum. Dedi bu bizim işte, ben balık yemiştim burada. Şimdi ıspanak orzotto söyledim. Ispanaklı, kremalı bir şeyli dedi. Severiz. Krema varsa Türk'ün gözü kremadadır. Gelsin de yiyelim. Çok acıktık ya.
I always steal it in the morning. So <laughs> yeah, yeah.
Really? For breakfast?
When we come here, sometimes I'm like hungry, I just take it and eat it back in the kitchen.
<laughs>
So <laughs>
Especially your butter is very nice, very creamy.
yeah, I like usually like Estonian compared to Estonia.
The cheapest milk I bought from Rimi in a bag, and it's delicious.
Like
2.5% the fat inside. I couldn't find that kind of food quality in my country. Everything is very tasty, very deep level of surroundings in our mouth.
yeah. Yeah, I like it's like very fresh and like the tastes are really like I would say like original.
<laughs> Fresh, strong, <laughs> rich. <laughs>
Yeah, yeah. Plus, I like that Estonia has like the biggest ice cream selection also in the world. So we got all kinds of ice creams.
Yeah. But honestly speaking, your summer is much better than your winter.
<laughs> Yeah, <laughs> especially this like this winter is very weird because we didn't have like any snow for a very long time.
<laughs>
Then the snow finally came down. Now it started melting again. So I don't know. <laughs>
Snow melts. Snow, it becomes ice. So, kart kurt, kart kurt.
Yeah, yeah, it's impossible to walk.
<laughs>
<laughs> But yeah, I enjoy the bread and everything.
Okay, let's start with my...
Yeah, of course.
Hı?
<laughs>
Bulamıyorum diyor. Amerika'da yaşadım diyor. Yok diyor. Bak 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 bak. Ekmeğe bakın dostlarım. Gel gel gel. Sen şimdi boş ver. Bak tereyağı bu. Ekmek bu. Bunu buradan böyle sürüyorsunuz. Cillop. Görüyor musun? Bu tuzlandırılmış tereyağı. Biliyorsun ben buna 2 tane almıştım. Çok güzel ya. Tap water dediysek sürahisiz gelmedi dostlar. Sürahisi de var.
Tereyağın tuz oranı harikulade. Gerçekten. Bir de ben 20 saattir, 3 saniye kuralı. Masaya düştü bir şey olmaz. Bir de 20 saattir yemek yemediğim için 20 mi 22 mi adam gibi. Bu sıcacık ekmek, bak şimdi şuna bak, bak, bak hocam. Pamuk. Yani kek diye satılabilecek bir ekmek. Ekmeğin içinde herb, bazı baharatlar var. Biz poy derdik. Anadolu'daki poy. Ondan var. Poy. Poy kokuyor. Vallahi şeyi biliyorum. Anneannem alırdı. Poy çok da kokuturdu ama çok da severdik. Ekmeğin üstüne margarin, tuz, poy. Yiyen vardır belki de içimizde. Poyu hatırlayan varsa. Normal beyaz ekmek bak. Damar tıkanıklığı reçetesi. Beyaz ekmek fırından taze çıkmış. Üstüne margarin, sana, tuz ve birazcık poy. Bazısı pul biber de dökebilir. Bunu yiyerek büyüdük. Yani çok yemedik de yiyorduk yani. Muhteşem bir opsiyon. Şimdi de poyu veren şey bu bak. Bu şu kırmızı var ya, neyse o çok güzel bir tat veriyor tereyağının içerisinde. Ekmeğin içerisinde de ayçiçek, ay çekirdeği ve farklı seedler, tohumlar var. Ne olduğunu bilmiyorum ama çok güzel tadı.
It shouldn't override like the animal meat usually, so it's not like a very easy to rinse.
<laughs> Let's see. Thank you.
Yeah, all right, enjoy.
Dedi ki hiçbir hayvan kokusu almayacaksınız. Biz eti sadece bir baz olsun diye kullanıyoruz. Yine aynı stil dostlar. Yazın yediğim mushroom çorbasının birebir aynısı. Yine çok az gördüğünüz üzere. Yani burası fine dining bir yer olduğu için. Dünkü çorba nere? Dünkü çorba 4 euroydu. Bu çorba 9 euro. Tam iki katı. Ama tadını sizlerle birlikte almaya başlıyorum. Hazır mısınız? Bakalım nasıl bir tadı var.
Sıfır hayvan kokusu. Çok iyi be. Yine ne yapıyorsun? Sanki monosodyum glutamat koyuyorlar gibi yani. Çok enteresan. Keşke Türkiye'de de bu kadar... Ya tabii ben bilmiyorumdur. Kim bilir neler neler vardır da Nişantaşı'nda falan. Lensimi takayım dedim. Dürüstçe söylemek gerekirse dünkü çorbayı daha doyurucu, daha yani lezzet olarak aynılar. Yazınki kremalı mantar çorbası olsaydı iki tabak içerdim. O acayip bir şeydi. Bunun için ben bir daha güzel ama anladınız işte yani. Ölüp bitirilecek bir çorba değil. Çok lezzetli ama dünkü çorbayla aynı tarzdalar. Bana dünyanın değişik bir kapısını açmadı. Ama yazın içtiğim mantar çorbası başka kapılar açmıştı. O yüzden ben buraya geldim. Onu çok yavaş içmiştim. Oh be. Bu yemek biraz daha farklı. Ispanaklı değişik bir tam buğdaydan. Bakın size göstereyim şöyle. Odakla koçum. Odakla. Tam buğdaydan bir risotto yapmışlar. Sanıyorum o şeyi çok beğenmedi. Bak. Gördün mü? İçerisinde trüf mantarı var. Şekil olarak bir de watermelon seed, chestnut diyor işte. Karpuzu çekirdeği var içerisinde. Ben bunu beğendim. Bu çok güzel. Abi ne kadar yakışıyor ya. Bak şu. Sizler bilirsiniz belki. Bundan var. Kabak çekirdeği değil. Karpuz çekirdeği. Galiba bizdeki Antep'te mi? Orada bir yerde var. Bak. Bu da işte lokum. Mantarın kendisi. Götür koçum.
Sevgili dostlar, Richard'la birlikteydik. Ya çok teşekkür ederim. Thank you so much for your recommendations for today.
Yeah. Yeah, thank you very much for coming. It was a pleasure serving you, and thank you for a very nice atmosphere.
Very.
Yeah.
Arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız bak. Şu güzellik, buranın adeti fişin üstüne yazı yazıyorlar. İşte "Thank you for your visiting we again, Engin. I very much enjoyed. You have cool company," and there's a Turkish flag on the left corner.
Yeah.
So it's I have to save it with my memory box actually.
Yeah.
When I return back, it is my memory box. Fold it and keep it for lasting.
Yeah.
Okay, thank you.
<laughs>
We will waiting for you to come
Come back.
back.
Yes, 100%.
<laughs> Okay, I will.
Yeah.
<laughs> But we will come together or come with your lady.
<laughs>
I read like this. <laughs>
<laughs>
Bak, lady yazıyor ya sonunda.
Yeah.
<laughs> Thank you.
<laughs> All right. Yeah, thank you. It was actually really good.
Burası. Thank you. Thank you, Richard.
Yeah.
Bye bye.
All right. Thank you.
Bye bye. Ya çok mutlu oldum be Richard. Gerçekten. Thank you so much, Richard. Adam gidip Türk bayrağı çizmiş ya. Kalbimi valla mest etti. Hadi oradan gelmiştik. Buradan aşağı doğru inelim. Şimdi bir tane takipçim yazdı. Abi Estonya'dasın. E bizim evde orada. Bir kahve içelim. Abi içelim dedim. Bir işimiz yok zaten. <laughs> Şimdi onunla kahve içmeye gidiyorum. Çok iyi değil mi ya? <laughs> Artık dünyada, karada bize ölüm yok. Olursa uçak düşerse mutlu olurum yani. Valla uçak kazasıyla ölmeyi isterdim. Tertemiz. Bir iki dakika heyecan, kurtulacağız ümidi. Sonra bir anda puf, bitti. <laughs> Hem öteki tarafta 200 kişi birlikte grup oluyorsunuz. Tatlı olur yani. <laughs> Abi çok iyi ya. Saygımız.
Ha, yok, ben güzel yaparım abi. Benim senede 8-10 tane ördek tutuyorum. Arkadaşlarım gelirler.
Çok güzel bir akşamdı. Bekir hocam, teşekkür ederim davetin için. Harikulade bir kahve içtik. Sohbetimizi ettik. Çiçek gibi bir akşam yaşadık ve şimdi vakit eve dönme vakti. Hatırlıyorum yani bu yolda Lamborghini'ler falan çekmiştim. Şu amcadan hatırlıyorum.
Aşağı doğru yürüyeceğiz. Bu yolu böyle dümdüz gittiğimiz zaman karların içerisinden otelimizi bulacağız. Karnımız doydu, sırtımız pek. Ondan sonracıma güzelce kahvemizi aldık. İnsan daha ne ister dostlar? Dediğim gibi her ülkede, her şehirde, ya Tallinn'de takipçimle buluşmak. İyi ki varsınız. Böyle güzellikleri yaşatıyorsunuz. Hala <coughs> çok yemişim. Cebimde de bir tane o güzel ekmeklerden yemediklerimi tabii ki ben ikinci gelen partiyi olduğu gibi cebe indirdim yani. Sanıyorum Estonya meselesini bitirmiş olduk. Yarın saat 12'de uçağım var. Ben doğru gidiyor muyum diye birazcık tetiklenirim de. Şuradan şöyle bu yolu takip edeceğiz sola doğru. O bizi köyümüze götürecek. Ramantrat Books. Al bilgisayarını gel çalış kardeşim. İstediğin gibi şu ortamın güzelliğini. Ya işte tam bir reset atma tatili oldu. Kendimi bulduğum, bol bol düşünebildiğim, boş boş dolaştığım, ben kendim ve kahyam üçlüsünü zevkli bir şekilde dolaştırdığım, bir de otantik, butik bir zevk yani. Paris'te dolaşmıyorsun. Tallinn'de dolaşıyorsun. Hal öyle olunca da insan gerçekten mutlu oluyor. Her yerde bulamazsınız bu zevki. Bir de çok da ekonomik bir tatil. Birazcık bahsedeyim. 12.000 TL'ye Türk Hava Yolları direkt uçuş aldım. Direkt uçuşla gelmem gerekiyordu. Vizemden kaynaklı bu sefer. İşte 60 euro otele verdik. Kaba taslak 2000 lira de. 1000 liralık bugün yemek yedik. Yani 15.000 TL tuttu. 16.000 lira. 16.000 liraya 4 gün. Nasıl? Uçak tabii bunun en büyük parası. 17.000'de 700 lira yurt dışı çıkış harcı verdim. Ayşegül beni bıraktı. Otoparkta arabam yok. Bunlar da tabii maliyet. Yani her şey, her şey, her şey dahil. Fazla fazla söylüyorum. İşte 2 euro otobüs biletine para verdim. Ne bileyim kahveler, mahveler. 20 bin lira desem benim başım ağrır mı? Vallahi ağırmaz. 20 bin liraya ben gezdim desem hiçbir şey olmaz. Şöyle dümdüz gideceğiz.
Sanıyorum AVM'nin önünden geçeceğim şimdi. Öyleyse bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Estonya'dan bu kadar. 2 gün, 2 seyahat. Çok teşekkür ederim Estonya Konsolosluğu'na da vizemi onaylayıp çok hızlı bir şekilde verdikleri için bu videoyla kendilerine bir şükranlarımı ileteyim. Bakalım, güzel insanlarla tanıştık. Estonya'mıza <laughs> ben daha gelirim arkadaşlar. Bu ülkede yenecek çorbamız, içilecek kahvemiz, çayımız varsa daha geliriz. Allah sağlık sıhhat versin. Hoşça kalın.